Nilgün Balkaç Merkez Yürütme Kurulu toplantısıyla başlayalım. Saat on altıda Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yapılacak toplantı. Özellikle iki bin yirmi üç seçimleri önemli bir başlık olacak toplantıda. iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde AK Parti'nin yol haritasını kurmaylarıyla değerlendirecek Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı zamanda iç ve dış gelişmelerde Merkez Yürütme Kurulu toplantısının masasında olacak. Yeni ekonomi modelinde üç hafta geride kaldı. Kur korumalı Türk lirası mevduat sistemi ile ilgili gelinen süreçte izlenen yol ve gelinen süreci de detaylarıyla ele alacak Cumhurbaşkanı A takımıyla birlikte. Tabii AK Parti'de hedef iki bin yirmi üç. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli toplantılara başkanlık etti. İl başkanlarıyla bir araya geldi. Geçtiğimiz hafta milletvekilleriyle istişare toplantılarına başladı. Bu noktada AK Parti teşkilatlarının iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde hazırlıklarını da detaylarıyla ele al-, ele alınacak Merkez Yürütme Kurulu toplantısının masasında. Tabii bir yandan da Türkiye Büyük Millet Meclisi mesaisine devam ediyor. Meclisin çalışma takvimine ve meclis çalışmalarına ilişkin de kapsamlı değerlendirmeler yapılmasını bekliyoruz. Yine Merkez Yürütme Kurulu toplantısında saat on altıda başlayacak toplantı. Toplantı sonrasında AK Parti sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısında olacak. Hem toplantının içeriğine ilişkin hem de gündemin sıcak başlıklarına ilişkin Ömer Çelik önemli mesajlar verecek. Tabii saat on altıda dedik Merkez Yürütme Kurulu toplantısı. Saat on dörtte de Cumhurbaşkanı'nın önemli bir programı var Ankara'da. Organize Sanayi Bölgesi'nde mesleki eğitim kurulması projesi açılış törenine katılacak Cumhurbaşkanı. Bu programda da eğitim başta olmak üzere önemli gelişmelere ilişkin önemli mesajlar vermesini bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Nilgün Balkaç.